dokuz sık iğne bir artır sırasına kadar sürekli olarak artıracağız. Elimizde altmış altı tane sık iğne olacak. Bu altmış altı sık iğne ile de on sekiz sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp geleceğiz. altı sık iğne ile başladım. dokuz sık iğne bir artır sırasına kadar sürekli artırdım ve on sekiz sık iğne on sekiz sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Tepe farklı, aşağı kısım farklı renk. Çünkü koronavirüs nedeniyle ten rengi ipin şu anda stokları yok, bulamıyorum hiçbir yerde. Yetişebilmesi adına da üst kısmını biraz farklı, alt kısmını farklı ördüm. Şimdi bu sırada dokuz sık iğne bir eksilt yapıyorum. Dediğim gibi dokuz sık iğne bir artır sırasına kadar sürekli artırdım. on sekiz sırada düz ördüm. Şimdi dokuz sık iğne bir eksilt yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz gidiyordum. Bir eksilt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir eksilt. Bu sırayı bu şekilde dokuz sık iğne bir eksiltle bitirelim ve gelelim. dokuz sık iğne bir eksilt sıramı bitirdim. Bu sırada sekiz sık iğne bir eksilt yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne bir eksilt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne bir eksilt. Bu sırayı da sekiz sık iğne bir eksiltle bitirelim. Gelelim. Bu sıramızda yedi sık iğne bir eksilt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sırayı yedi sık iğne bir eksiltle bitirelim. Sonrasında altı sık iğne bir eksilt, beş sık iğne bir eksilt derken sürekli olarak eksiltelim. beş sık iğne bir eksilt sırasında içini doldurmaya başlayalım. Ve iki sık iğne bir eksilt sırasına kadar sürekli olarak eksiltelim. Elimizde on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Sonrasında ipimizi biraz uzun kopararak, uzun bırakarak koparabiliriz gövdeye dikmek için.
Göz için iki tane beyaz parça kestim. Nasıl kestiğimi de şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir keçe alın. Şu şekilde şurayı oval yapın. Buradan da hafif ovallik vereceğiz. Şuralar sivri olmasın. Şu şekilde. Parça kesin. Diğer e, siyah ve kahverengi keçileri de yuvarlak olarak kestim. Kahverengi biraz daha büyük, siyah ondan birazcık daha küçük. Bu şekilde keçilerimi kestim. E, daha ayrıntılı anlatılmaz zaten diye düşünüyorum. Hani ayrıntılı anlatılsın göz deniliyor ama bu, bu şekilde kesiyorum. Başka bilmiyorum ayrıntı nasıl olur. Şu şekilde yapıştırdım. Benim kafamın üst tarafı farklı oldu. Zaten <laughs> söylemiştim. Farklı renk. İpin stoğunu bulamıyorum. Bunun için zaten marka değiştirdim. Ama son bebeğimi de bitireyim istedim artık. Şu şekilde gözleri taktım. Arada üç dört ilmek kadar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz. Herhalde on dokuz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Evet, on dokuzuncuya takmışım gözleri. Şu benim yapışkanlı kendinden ama çok sağlam değil bu. Kendinden yapışkanlı keçeler çıkabiliyor. O yüzden silikon sürmek en iyisi. Sağlam, sabit olabilsin diye. Şu şekilde ortalı olarak kahverengi gözün birini yapıştırdım. İkinciyi yapıştırıyorum. Siyah kısma sürüyorum az silikon. Onu yapıştırıyorum. Ya. İkinci gözüme de, siyah gözüme de şu şekilde yapıştırıyorum. Ben genelde ışık yapmayı seviyorum bebeklere. Şu beyaz parçayı nasıl olsa gösterdim. Bunu keselim şöyle. Küçücük bir beyaz yuvarlak parça. Bu şekilde yuvarlak parçanın nasıl kesildiği de görülmüş olur zaten, bilinir de. Yeni başlayanlar, görmek isteyenler için bu bile çok büyük oldu.
Bakayım şöyle. Aynen. Bundan bir tane daha keselim. Onu da yapıştıralım bu şekilde. Ben beyaz kısmına taktım. İpimin tek katını alıp iğneme taktım. Herhangi bir yerden batıyorum. Gözün etrafını dolanacağım bununla. Buradan da karşıya çıkıyorum. Bunu da buradan şuraya getirelim. Her yerden keçe parçası çıkıyor. Şu şekilde bir de kaşı öreceğiz. Kaş, burun. Sonra saçla devam edeceğiz artık. Şu şekilde. Gözleri birlikte yapmıştık. Kaşı ben yaptım birini. Diğerini birlikte yapalım. Şu şekilde sekiz zincir çektim. Ay, her yerde silikon. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada başını doluyorum, batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Tekli trabzan örüyorum yani. iki, üç, dört, beş, altı ve son ilmeğin içine şu şekilde ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Bunu kesiyorum buradan. Şu şekilde arkadan ipleri geçiriyorum şöyle. Bunun gibi küçük ayrıntıları ben çıkmasın diye çakmakla yakıyorum. Sürekli kullanmam çakmağı. Nadir. Evet. Şimdi silikonla yapıştırdım bunu da. İsterseniz siz silikon, isterseniz dikiş diyeceğim ama dikiş hiç güzel durmaz böyle küçük parçalarda. Yüz ifadesi bozulur. Ee, şu şekilde Diğer kaşı da oluşturmuş olduk. Şu ucunu iyice yapıştıralım. Ten rengi bir ip taktım iğneme. Şu şekilde herhangi bir yerden çıkıyorum. Şöyle çıksam şuradan yapalım. Tam ortalı yapmaya çalışıyorum. Şöyle geçirelim. Şuradan ilkine battım. bir, iki, üç tane daha sayıyorum. üç ilerisine batıyorum. Toplamda dört ilmeğe şu şekilde sürekli olarak gel git yapacağız. Yani bir oraya batacağım. Bir bu tarafa batacağım. Buradan batacağım. Karşıya çıkacağım. Sürekli olarak bunu tekrarlayacağım. Birkaç defa. Burun oluşana kadar.
Aşkım. Ne yapıyorsun?
Şu şekilde devam ediyorum. Yeterli bu. Son ilmeği şuraya batıyorum. Burada delik oluşuyor çünkü. Buraya batıyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Şu şekilde. Ağız kısmında aslında biraz şöyle oyukluk yapalım. Şimdi yani oyukluk derken şu şekilde şuraya battım. Yandaki ilmeğe de battım. Karşıya çıkıyorum. Asılttırıyorum ve yana batıyorum hemen dibine. Şu tarafa çıkıyorum. Az ilmekleri şöyle asılttırarak ifade vermiş oluyorum. Buradan düğüm atacağım. İpimi bu şekilde koparıyorum. Evet. Şuraya da siyah ip gideceğim. Göstereceğim onu da. Şu şekilde ipimin bir katını çıkardım. İki katıyla şu şekilde ağız kısmını yapacağım. Buradan batıyorum. Bu taraftan çıkıyorum.
Şunu da iki telin arasından iki katla demiştim. Onun arasından ipimi geçiriyorum ki gülen yüz ifadesi olsun. İşte bu kadar. Surat kısmımız da bitti. Kafamız tamamen bitmiş oldu. Saçları kaldı geriye. Onları da bitirdiğimiz zaman bebeğimiz tamamen bitmiş olacak. Göz için iki tane beyaz parça kestim. Nasıl kestiğimi de şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir keçe alın. Şu şekilde şurayı oval yapın. Buradan da hafif ovallik vereceğiz. Şuralar sivri olmasın. Şu şekilde. Parça kesin. Diğer e, siyah ve kahverengi keçileri de yuvarlak olarak kestim. Kahverengi biraz daha büyük, siyah ondan birazcık daha küçük. Bu şekilde keçilerimi kestim. E, daha ayrıntılı anlatılmaz zaten diye düşünüyorum. Hani ayrıntılı anlatılsın göz deniliyor ama bu, bu şekilde kesiyorum. Başka bilmiyorum ayrıntı nasıl olur. Şu şekilde yapıştırdım. Benim kafamın üst tarafı farklı oldu. Zaten <laughs> söylemiştim. Farklı renk. İpin stoğunu bulamıyorum. Bunun için zaten marka değiştirdim. Ama son bebeğimi de bitireyim istedim artık. Şu şekilde gözleri taktım. Arada üç dört ilmek kadar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz. Herhalde on dokuz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Evet, on dokuzuncuya takmışım gözleri. Şu benim yapışkanlı kendinden ama çok sağlam değil bu. Kendinden yapışkanlı keçeler çıkabiliyor. O yüzden silikon sürmek en iyisi. Sağlam, sabit olabilsin diye. Şu şekilde ortalı olarak kahverengi gözün birini yapıştırdım. İkinciyi yapıştırıyorum. Siyah kısma sürüyorum az silikon.
Onu yapıştırıyorum. Ya. İkinci gözüme de, siyah gözüme de şu şekilde yapıştırıyorum. Ben genelde ışık yapmayı seviyorum bebeklere. Şu beyaz parçayı nasıl olsa gösterdim. Bunu keselim şöyle. Küçücük bir beyaz yuvarlak parça. Bu şekilde yuvarlak parçanın nasıl kesildiği de görülmüş olur zaten, bilinir de. Yeni başlayanlar, görmek isteyenler için bu bile çok büyük oldu. Bakayım şöyle. Aynen. Bundan bir tane daha keselim. Onu da yapıştıralım bu şekilde. Ben beyaz kısmına taktım. İpimin tek katını alıp iğneme taktım. Herhangi bir yerden batıyorum. Gözün etrafını dolanacağım bununla. Buradan da karşıya çıkıyorum. Bunu da buradan şuraya getirelim. Her yerden keçe parçası çıkıyor. Şu şekilde bir de kaşı öreceğiz. Kaş, burun. Sonra saçla devam edeceğiz artık. Şu şekilde. Gözleri birlikte yapmıştık. Kaşı ben yaptım birini. Diğerini birlikte yapalım. Şu şekilde sekiz zincir çektim. Ay, her yerde silikon. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada başını doluyorum, batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Tekli trabzan örüyorum yani. iki, üç, dört, beş, altı ve son ilmeğin içine şu şekilde ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Bunu kesiyorum buradan. Şu şekilde arkadan ipleri geçiriyorum şöyle.
Bunun gibi küçük ayrıntıları ben çıkmasın diye çakmakla yakıyorum. Sürekli kullanmam çakmağı. Nadir. Evet. Şimdi silikonla yapıştırdım bunu da. İsterseniz siz silikon, isterseniz dikiş diyeceğim ama dikiş hiç güzel durmaz böyle küçük parçalarda. Yüz ifadesi bozulur. Şu şekilde diğer kaşı da oluşturmuş olduk. Şu ucunu iyice yapıştıralım. Ten rengi bir ip taktım iğneme. Şu şekilde herhangi bir yerden çıkıyorum. Şöyle çıksam şuradan yapalım. Tam ortalı yapmaya çalışıyorum. Şöyle geçirelim. Şuradan ilkine battım. bir, iki, üç tane daha sayıyorum. üç ilerisine batıyorum. Toplamda dört ilmeğe şu şekilde sürekli olarak gel git yapacağız. Yani bir oraya batacağım. Bir bu tarafa batacağım. Buradan batacağım. Karşıya çıkacağım. Sürekli olarak bunu tekrarlayacağım. Birkaç defa. Burun oluşana kadar. Şu şekilde devam ediyorum. Yeterli bu. Son ilmeği şuraya batıyorum. Burada delik oluşuyor çünkü. Buraya batıyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Şu şekilde. Ağız kısmında aslında biraz şöyle oyukluk yapalım. Şimdi yani oyukluk derken şu şekilde şuraya battım. Yandaki ilmeğe de battım. Karşıya çıkıyorum. Asılttırıyorum ve yana batıyorum hemen dibine. Şu tarafa çıkıyorum. Az ilmekleri şöyle asılttırarak ifade vermiş oluyorum. Buradan düğüm atacağım.
İpimi bu şekilde koparıyorum. Evet. Şuraya da siyah ip gideceğim. Göstereceğim onu da. Şu şekilde ipimin bir katını çıkardım. İki katıyla şu şekilde ağız kısmını yapacağım. Buradan batıyorum. Bu taraftan çıkıyorum. Şunu da iki telin arasından iki katla demiştim. Onun arasından ipimi geçiriyorum ki gülen yüz ifadesi olsun. İşte bu kadar. Surat kısmımız da bitti. Kafamız tamamen bitmiş oldu. Saçları kaldı geriye. Onları da bitirdiğimiz zaman bebeğimiz tamamen bitmiş olacak. Evet, şimdi kafa dikimine geldi sıra. Şu şekilde ters taraftan takıyorum. Şunu şöyle tutuyorum. Bir boyundan gövdedeki bir kez kafadan batıyorum. Bir gövdeden bir kafadan batarak ilmeklerimi birleştireceğim. Karşılıklı olarak su borusu koydum. Ben bütün bebeklerim boynuna koyarım bu su borusunu. Kafanın sallanmamasını, sabit durmasını sağlıyor. İsterseniz siz koymayabilirsiniz. İster tel koyun, ister hiçbir şey koymayın ama bu sabit olmasını sağlıyor. Bundan önceki kafalar hep sallanıyordu. Boyun koymadan önce ördüğüm oyuncaklar. Boynuna yani su borusu koymadan önce. Defalarca dikiyordum bir kafayı. Sabit olsun diye. Şu an bir kere de bitiyor yani. Çok sıkı oluyor. Kafa sabit duruyor. Şunu şöyle alalım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde dikiyorum. Bir oradan bir buradan batarak.
Evet, son ilmeğe batıyorum. Geriye oyuncağımızın sadece ayakkabıları kaldı. Bunu da ördüğümüz zaman inşallah bitiyor. Ayakkabıyı hep unutuyorum. Video çekerken peruğu yaptığım zaman ya da kafa yaptığım zaman bir de peruk yapacağım bitecek diyorum. Saçla bitecek diyorum ama <laughs> ayakkabıyı her seferinde unutuyorum. Evet, şu şekilde gayet de benzedi bence Mert'e. Bir de ayakkabılarını bitirelim. Bebeğimiz tamamen hazır. Şu ip burada dursun. Kollar uçmasın diye.